Az önce şok geçirdim. Şuradaki çoraplar ve iki takım atlet toplam yedi yüz seksen beş dedi bana.
İki atlet dediği on tane atlet.
Ay on tane atletine yedi yüz
elli tane de sağ, elli tane de çorap.
yedi yüz seksen beş lira. Evdekilerin ayaklarının kirasını ben mi veriyorum? yedi yüz seksen beş lira. Bir aylık ev kirasını çorabı vereceğim. Sanki evde kırk ayak yaşıyor. Hepsini iptal ediyorum. <laughs> Kendim on tane çorap, iki de atlet aldım, çıkıyorum. Evdekiler de aldık, Allah'a emanet.
Bekler bekler giderler dedin değil mi?
Allah cezanı ver. Allah kalbini ses at. Vallahi öyle bir şey düşünmedim. <laughs> Ben dedim ki börekler gidiyor, bir an önce acele edin. Biraz alışveriş yaptım da kusura bakmayın.
Vallahi yüklenmişsin.
Üç beş parça bir şey canım.
Kendi evin gibi gel.
Merhaba. Oo. Diyorum artık kıçımıza don da alamayacağız. dört atlet on tane çorap aldım. yedi yüz elli lira dedi. Gözün kör olmasın senin. Bir aylık kirayı ben sana vereyim de ev sahibine ne vereyim? Bir de millet diyor ki evlenin. Vallahi bu zamanda hayatta evlenilmez. Don atlet olmuş yedi yüz elli lira bacım. Sen bir de düşün çeyiz meyiz aldığımızı. Allah yardım etsin millete. Yemin ederim millet ayçiçek yağını konuşuyor ama bence don atleti konuşalım. Bence şu anda en büyük sıkıntı o. Ayağımızda donumuz yok. Allah korusun. Evet, şu anda muhteşem maskemizde, bugün cuma biliyorsunuz, maske günüm. Bütün bir haftanın yorgunluğunu atacağım inşallah. Şu anda Sinoz'da yüz dokuz T L değerindeki bu maskemiz şu anda altmış dokuz T L'ye düşüyor. Sadece indirimle de kalmıyor. Yanında muhteşem salatalık özlü ve aloe veralı yüz temizleme jelimiz hediye. Yani altmış dokuz T L'ye maskeyi alıyorsunuz indirimli. O da yetmiyormuş gibi bir de yanında jeli veriyorlar. Hiç kaçırmadan etikete tıklar. Hiç kaçırmadan etikete tıklayın diyorum. O arada maskemi sürüyorum ve hafta sonu dinlenmek için bekliyorum.
Ay sanarsın var ya.
Abla.
Şimdi taşınıp bir şey diyeceğim. Şu anda kavga var. Taşınırken bu bütün yemek odasını bu koltuk takımını Nesli'ye bırakıyorum. Yatak...
Yatak odasında bize Neslihan abla kabul etmiyor.
Nesli diyor ki hayır o yatak odası.
Diyor ki koltukları siz alın, yatak odasını ben alayım. O bize uyar yani, istiyorsa bize versin.
Nesli şimdi ben çıktıktan sonra üst kattan aşağı inecek bu eşyaları. Diyor ki o yatak odası oradan çıkmaz.
Çıkmaz çıkmaz.
Çıkar Cemile'ler olursa ki.
Çıkar çıkar. Biz çıkartırız.
Saçmalamayın hayır.
Söker babam. Benim babam marangoz.
Anne kapıdan çıktığımız gibi hani icracılar için.
Şey girmiştik ya alta.
Sen çıktın mı? Ben çıktıktan sonra duruyor da sen çıktıktan sonra.
Aa evime icra geldi sanki.
Kadir abi lambaları da bırakacak mı?
Hayır Nesli'ye bak, koltuk takımını feda ediyor yatak odası için.
Kadir abi bunlar falan mı bırakacağım?
Onların hepsi geliyor benden. Onları bırakır mıyım? yedi yüz elli lira tuttu. on atlet altı yedi çorap.
Çüş.
Ya?
Vermeseydin.
Oynayalım.
Evet, kaynatan temizliğimi denetliyor. Beğendiniz mi? Güzel siliyor muyum? Git sus sus sil de geç git. Seni ye... Allah'ıma şükür bütün işim bitti. Çünkü dün gece misafirlerim, bir saniye. Misafirlerim saat iki buçuktu gittiler. Ben bu apartmandan taşınmayayım da. Şimdi işimin bitmesinin ardından ben ne yapsam diye düşünüyorum. Koskoca iki günümüz var. Yatmakla vakit geçmez. Yatmayı da ben sevmem. Belki bir mutfağa mı girsem diyorum acaba. Canım bir zeytinyağlı bir şeyler çekiyor kuş üzümle. Allah sen bilirsin. Bilmiyorum işte, kendime yapacak bir meşgale bulmam lazım. Belki de bugün kendimi yemek yemeye de verebilirim. Çünkü şu hayatta sevdiğim iki faaliyet. Biri temizlik, biri yemek. Yani Rabbim beni sadece yemek yemek için bile yaratsa bence benim için yeterliydi. Şu dünyada ne gördün deseler yediklerim içtiklerim yanıma kâr derim. Başka bir şey demem. Çünkü çok seviyorum yemek yemeyi. Allah'ım. Şekerpareler, revaniler. İyi ki de Türk olmuşum. Dünyaya gelme şansı milyonda bir. Onda da kertenkele, hamam böceği, sıçan yiyorsun. Pırasalı börek varken, kıymalı börek varken, köfte varken. Allah'ım sana hamdolsun.
Bir sevda geldi başıma, felek su kattı aşıma.
Buzluktaki sarmalar dursun, belki yarın bir gün bir şey çıkar. Misafir gelir, mevlüt olur. Harcama onları. Onları ben kötü günler için sardım.
Sadece biz yemek için sarmadık mı?
Anne evde yemek için sarma mı sarılır, iyi misin sen?
Niye misafir için mi sarılır?
E tabii ki de gösteriş için sardım ben onları. Yani bir gün çat kapı biri geldiğinde buzluğumuzda sarma olsun diye.
Ay evet, bizim dolmamız da var dolapta.
Allah'ımıza şükür. Pandemide can sıkıntısından sarmışım dört beş poşet. Siz ağzınıza üçer beşer atın diye sanki. Bu kadar da hazırcı olunmaz ki ama ya. Sardım üç beş poşet dolmadı şeyin peşine düşmüşler. Sonra çat kapı bir anda bir akraba gelse dolma yok. <gasps> Aman tanrım.
Oyna dur bakalım Kettle'la.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver. Sanki hiç dersiz kamera görmemiş adam.
Vallahi görmemiş gibi davranıyorsun ama halbuki yardımcı yönetmenimiz sana özel kamera almıştı.
Evet, yardımcı yönetmenimiz bugün de benim kameramı getirmedi. Kendisi Sedat Can. elli liralık kamera aldı ama o da bozuk çıktı. Yenilemedi hala. Kendisini halka havale ediyorum. Önce hakka sonra halka havale ediyorum. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Kamera geldi.
Ne yapıyorsun bakayım sen orada?
Kettle'ı açmaya çalıştım, çay kaşığıyla yanmadı. Düğmesi kırılmış, onu kaldırdım.
Yardımcı yönetmenime neden laf atıyorsun?
E almadı kameramı. Abi yetmiş milyon mağduruz abi. Kameram hala gelmedi.
Ne çekeceksin ki kamerayla sen?
Lokel çekeceğim. <laughs> Hayır yani ona, o bana pahalı bir şey alacak diye ben bizim kameramana bir buçuk milyar süpürge aldım yani. Ne oldu? Kusura bakmasın, bu puding boşa gitmemeli. Şöyle pankekimizle tencerenin dibini sıyırıyoruz tabii ki, nimettir, günahtır. Evet Nesli'de bu akşam ne var? Şok şok şok. Hadi bakalım. Aa, makarna. <laughs> Uzun zamandır da yoktu. <laughs> Yine şaşırtan görüntüler.
Yo, daha dün yedik.
Neyse.
Aa, Sen de her şeyi ciddiye alma ha.
Nesli ne diyorsun bu aybaşı kira toplandı muhabbeti?
Aybaşı kira mira toplamadım. Benim her zamanki halim bir.
Oğlu da almış.
İkincisi bir şeyi açıklık getirmek istiyorum. Benim üç dairem mayrem yok. Kadir sizi kandırıyor.
Var, dört var.
Vurun kızı sus.
Dört var.
Sen tapucu musun kız?
Hatta dükkanlar da var.
Kız
Aa bana bak kız bunlar.
Kadir beş beş.
Hayır dört daire olsa her gün makarna mı yeriz biz? Sen söyle.
Kadir sadece makarna yapmıyor ki kadın.
Ne?
Mango sosu da vardı makarnanın yanında.
<laughs>
lan gerizekalı. Niye tek makarnayı diyorsun?
Kadir.
Kadir tavuk kızarmış tavuk da vardı.
Kızarmış tavuğu demiyorsun. Patates mi püresini demiyorsun.
Kadir üç, dört tane daire var. Bir tane de dükkan, bir daireye bedel.
Dükkan iki daireye bedel.
Ay bir susun bütün.
Benim psikolojim mi bozuk ya? Yabancılar damattaki Nazire'nin taklidini yapıyor.
Ele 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 el ele.
Ya tavana bakma bakma. Korkutuyor bizi. Tövbe estağfurullah.
Masal eviniz. Herkese tavsiye ediyoruz.
Bu da ayaklı reklam şeyi tabelası. Masal eviniz.
Hayır soranlar oluyor da. Ay yeter be. Cemile soranlar oluyor ki Neslihan Hanım radyonuzu nereden aldınız?
Ay dur.
Masal evinden aldım. Çok güzel. U S B.
Kibar Hanım size sokağa çıkma yasağı yok galiba. Vallahi ya kızıyla arasında bir sokak var diye sabahtan akşama kadar gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor.
Ama Kadir ne yapayım, çocuk işe gidiyor.
Hayır zabıtalardan nasıl kaçıyorsun merak ediyorum.
Ya şunu polis vardı işte uzak mı?
Neyse sen de herkes gibi ekmek almaya gidiyorum der.
Yok ben doğruyu söylerim.
<laughs> Torunuma bakmaya gidiyorum.
Doğrucu Şakir.
Ya Allah'ımıza şükür robot süpürgemizi evi süpürüyor vallahi. Nazire süpür kızım. Adını Nazire koydum. Kız Pakize çekil. Kendi bir halta yaramıyor bari robot süpürgeyi rahat bırak.
Arada getir de bizim evi de süpürsün. Nazire'yi.
Sizin evi bu paklamaz anam, size o belediyenin sokak süpüren arabaları lazım. <laughs>
Sen onu bir getir deneyelim, eğer paklavasa belediyeyi çağırırız.